Anne onlar, bunlar bildiğin kağıt.
Ama lazım oluyor arada.
Sen neyine lazım bu kağıt?
İyi tamam, tamam. Ver.
Bunu da atmazsın.
Atma.
Niye?
Şey lazım oluyor bana. Şeyde, bir şeyde.
Kutu?
Kutu lazım. Ver. Bana ne?
Kağıtları da atma. Al, çıfıt, topla bütün çıfıtları.
Ben toplarım.
Bu çantalar da lazım olur.
Aa.
Hı, al. Al içeri götür o zaman. Ben böyle bir şey görmüyorum. Hiçbir şey atmıyor. Kağıt. Bu kağıt ne için lazım olur?
Oluyor, bir hediye lazım oluyor. Bana lazım oluyor. Güzel miyer şey çekiyor. Örnek
Anne sen yani savaştan çıkmadık artık. O kağıtları düzleyip ütüle bir de.
yok. İçine koyarım ben.
Kağıtları katladık. Allah Allah. Bunun içinde de var daha kağıt.
Hı? Onları atarım.
E bunları da almışken. Kağıt kağıt.
At.
Ay bunları da kullanıyorsun ya. Bu kutuyu
Atma sakın.
atmayacağım. Aman aman atmam ben.
Hatıra.
Kurdeleyi bu, bu atılır.
Atma. Allah Allah.
Anne kurdeleyi atayım bari.
Allah Allah.
Ne yapacaksın o kurdeleyi?
Lazım oluyor. Bir şey bağlıyoruz.
Pes. Bu fokurduyor bu şey.
Ha.